Selamünaleyküm tekrardan. Malumlarınızdır ki mahallemizden Ahmet abime çıktı. Geldik, huzuruna geldik, el açtık. Bizleri huzurundan eli boş, boynu bükük, mahcup ve mahzun çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hac yolculuğuna çıkan bu kardeşlerimizin yolculuğunu mübarek eyle ya Rabbi. Yolculuklarını kolay eyle ya Rabbi. Orada yapacakları bütün ibadetleri kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, döndükten sonra da orada kazandıkları bütün alışkanlıkları, bütün ibadetleri burada da devam ettirebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu cuma akşamında bütün ölmüşlerimize rahmet eyle. Bizleri kendine kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Canlar cananı.